Saltanatın kaldırılmasından sonra Mustafa Kemal meclisin başkanıydı sadece. Başkomutandı ve meclisin başkanıydı. Şimdi dolayısıyla bir devlet başkanı yoktu. Bir devlet başkanına ihtiyaç vardı. Birincisi bu. İkincisi o zaman bakanların her birini ayrı ayrı meclis seçiyordu. Ve bir kriz çıktı. İki muhalif milletvekilini bakan olarak seçtiler. Atatürk ikisini de tanımadı. Çünkü onların belli ölçüde milli mücadeleyle ilgili tavrı belli değil ama Cumhuriyet'le ilgili tavrı vardı. Ve o kriz ortamında işte meclisin Cumhurbaşkanını seçeceği, Cumhurbaşkanının başbakanı atayacağı, başbakanın da bakanları kendi istediği gibi seçeceği bir sistem önerdi Mustafa Kemal ve bu kabul edildi. İşte o gün Cumhuriyet ilan edilmiş oldu. Arkasından biliyorsunuz 3 Mart yasaları vardır. 3 Mart yasaları da Cumhuriyeti tamamlayan unsurlardır. Onlar neydi? Onlar hilafetin kaldırılması, işte eğitim öğretim birliğinin sağlanması, din devlet ilişkilerinin ayrılması, Diyanet İşleri Başkanlığı, Şera ve Evkaf Vekilliği'nin ortadan kaldırılması, Harbiye Bakanlığı'nın ortadan kaldırılması, buna mukabil Genelkurmay Başkanlığı'nın bağımsız bir varlık olması. Çünkü Genelkurmay Başkanı kabinenin üyesiydi o güne kadar. Yani o sivil asker ilişkileri de orada farklı bir boyut kazandı. Arkasından da devrimler gelecektir, başka devrimler gelecektir. Cumhuriyet yürüdü gitti. Ama Cumhuriyet zaman içerisinde problemlerle karşı karşıya kaldı. İşte 1929 dünya ekonomik buhranı sarstı. Bütün dünyayı sarstı, Türkiye'yi de sarstı. İncir satıyorduk, biraz tiftik satıyorduk, işte biraz tarım ürünü satıyorduk. Hepsinin fiyatı düştü, alıcısı kalmadı çünkü. 10 liraya sattığınız şeyi 2 liraya satamaz hale geldiniz. Büyük bir, o zaman devletçi politikaları
Devreye koydular değil mi?
koydu. Arkasından laiklik anayasaya daha sonra girecektir. İşte İkinci Dünya Savaşı'nda da çok büyük bir sorun yaşadı. Cumhuriyet biraz da oradan yara aldı. Hem Osmanlı'nın borcunu ödedi, hem büyük hastalıklarla mücadele etti. Aslında Cumhuriyet kurumsallaşmadır ve birçok sorunumuzu çözdü. Fakat biz Demokrasiye geçişle birlikte biraz bu işleri gevşettik ve attığımız önemli adımlardan caydık, vazgeçtik. Çünkü demokrasiyi demokrasinin gerekleri gibi yapamadık yani, öyle yapamadık.
Bu önemli adımlardan birkaçını eğer hatırlatırsak sevgili izleyenlerimize.
Yani önemli adımlar, sanayileşme o dönemde başladı. İşte Almanlarla birlikte Kayseri'de kurduğumuz uçak fabrikası uçak üretti. İkinci Dünya Savaşı içerisinde Danimarka'ya ambulans uçağı sattık. Yani İkinci Dünya Savaşı'nın içinde tankımızı yürüttük, kendi tankımızı 1943'te ama arkasını getiremedik. Bu arada sadece Almanlarla değil, Hürkuş yapıldı Vecihi Hürkuş tarafından.
Evet.
Daha sonra o bir iniş esnasında bugünkü gibi pistler yoktu tabii, tarlaya iniyordu. Bir çukura takıldı. Devrim <laughs> arabalarına benzer bir şey geldi başına. Lisans verilmedi. Daha başka bir sürü kazançları oldu Türkiye'nin. Yani Türkiye ayakları üstünde duruyordu ve borçsuz bir şekilde Mustafa Kemal'in dönemi kapandı. Hatta 1946'ya kadar da borç alınmadı. Sonra Türkiye kendisi olmaktan çıktı. Kendisi olmaktan vazgeçti. Amerika'nın işte siz yapmayın, üretmeyin, bunların daha ucuzunu biz size veririz demesiyle başladı. Bu orduya sirayet etti. Sonra hikaye malum.
Malum bugün aslında yeni bir devrin kapısı açılmıştı bahsettiğiniz gibi ama hikaye bugüne geldi. Peki
Laiklik konusunu belki Ahmet Hamdi Bey daha iyi anlatır yani.
Ya buyurun, buyurun.
Yok hayır, siz anlatın lütfen.
buyurun sizden dinleyelim.
Efendim, Cumhuriyet bizim en büyük kazanımımız. Nedir Cumhuriyet? Cumhuriyet milli iradenin hakim olması. Yani hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir ifadesi Cumhuriyeti en iyi tanımlayan bir ifade. Dolayısıyla Cumhuriyet, evet biz 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet kuruldu diyoruz. Peki Cumhuriyet fikri ne zaman ortaya çıktı? Yani Cumhuriyet durduk yere mi kuruldu? Bir gece ansızın mı karar verildi? Hayır. Cumhuriyet fikri çok eski bir fikir. Hatta Osmanlı'da 1908'de malumunuz ikinci meşrutiyet var. Ondan önce 1876'da meşrutiyetin ilanı, yani Kanuni Esasi ilan ediliyor.
Evet.
Yani Osmanlı'nın ilk anayasası Kanuni Esasi'nin ilan edilmesiyle beraber bir meclis gerçeği ve milletvekili ortaya çıkıyor. Yani ne demek milletvekili? Milletin iradesinin temsili söz konusu oluyor.
Temsilcisi.
Fakat bu Abdülhamit tarafından kapatılıyor. O dönem 93 harpleri var. Rusya, Osmanlı savaşları var. Ciddi bir kaybımız söz konusu. Meclis kapatıldıktan sonra ta ne zamana kadar? 1908'e kadar. Yani ikinci meşrutiyetin ilanına kadar. İkinci meşrutiyet ilan ediliyor. Meclis yeniden açılıyor. Bu defa o dönemde o günün aydınları arasında Cumhuriyet kavramları, egemenlik kavramları, meşruiyet kavramları konuşuluyor ve tartışılır hale geliyor. O günlerden geliyoruz işte milli mücadele yıllarına. Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'dan çıkması ve Cumhuriyet'in ilanına kadarki dönemde, yani milli mücadele döneminde de Cumhuriyet'in biz hakim olduğunu, fikrinin, gündeminin hakim olduğunu görüyoruz. Nasıl? Bakın 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması aslında Cumhuriyet'tir. Neden? Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni meydana getiren milletvekilleri milletin iradesini temsil ediyorlar. Yani milli irade orada söz konusu. Adı konmamış bir cumhuriyet var. Devam ediyoruz. Sayın Paşam ifade ettiği gibi saltanatın kaldırılması var. 1 Kasım 1922 gerekçesini anlattılar. Ardından Cumhuriyet'in ilanı var. 3 Mart 1924'te de Cumhuriyeti tamamlayan kurallar var. Çok güzel ortaya kondu. Şimdi Cumhuriyet fikrinde Ahmet Komutanım da çok güzel ifade ediyor. Yazdığı kitapta da bunu çok güzel ortaya koymuş. Atatürk'ün 3 tane hedefi var. Devlete yönük, millete yönük, dönük, vatandaşa yönelik hedefler var. Devlet diyor bağımsız olacak. Millet egemen olacak. Vatandaşlar eşit hukuka sahip olacak. Cumhuriyet budur aslında.
Evet.
Ve Cumhuriyet bizim aradığımız, özlediğimiz şeydir. Laiklik konusuna gelince, laiklik topluma bakıldığında sanki bir dinsizlik diye lanse edilir. Laiklik dinsizlik demek değildir. Laiklikte burada hilafet önemli bir unsurdur. Çok enteresan, bugün araştırdım. Şimdi 3. Selim o zaman savaşlarda Osmanlı Devleti hep kaybediyor. Osmanlı Devleti'nin savaşları kaybetmesi sonucunda 3. Selim askeri bir modernizasyon çalışması başlatıyor. Niye? Biz o zaman gülle kullanıyoruz. Adamlar şarapnel kullanıyor. Gülle gidecek, vuracak, bir kişiye, üç kişiye ölecek veya zarar verecek ama şarapnel parçaları yüzlerce kişiye etkileyecek. Modernizasyon çalışması başlatılıyor. Fakat bir isyan hareketiyle gavur padişah olarak vasfediliyor. İsyan hareketiyle baştan indiriliyor. Çok enteresan. Bu gavur padişah dedikleri şahıs bir halifedir. Üçüncü Selim bir halife. Nasıl peki Allah'ım ya? Halife nasıl gavur padişah olabilir?
Gavur padişah olur. Evet.
Halifeye karşı nasıl bir irade beyanı söz konusu olabilir? Demek ki burada halifelik de bir temsili makam. Siyasi bir makam. Orada söz konusu fetvayı veren o zamanki Şeyhülislam. Bakın.
Demek ki Şeyhülislam siyasi iradenin ve hilafet iradesinin önüne çıkabiliyor. Bir başka konu, Sayın Paşam kitap vermişti, onu da inceledim.
Önemli bir aktör.
Herkese tavsiye ediyorum.
Şu kitap.
Anıtkabir efendim
Gösterelim evet o kitabı.
Vakfı tarafından, değil mi? Vakfı Derneği yayınları.
Anıtkabir Derneği tarafından.
Derneği.
Evet.
Kaç ciltti hocam?
Atatürk'ün okuduğu kitaplar.
Bu toplam 24 cilt.
24.
Birinci cildinde çok enteresan, birinci cildinde ta Selçuklu döneminde, bakın Selçuklu döneminde Osmanlı'nın Irak topraklarına geldiğinde oradaki efendim halifenin dini otorite bende, siyasi otorite sende şeklinde kaftan giydirdiği, başına taç giydirdiği var Selçuklu hükümdarına.
Birinci cildinde.
O dönemden başlıyor bakın. Demin de sohbet ettik. Yani Fransızlar laikliği bizden alıyorlar, Selçuklu'dan alıyorlar. Dolayısıyla laiklik, şimdi bakıyoruz laiklik tartışmalarına. Efendim biz Fransız tipi laikliğe uyuyor muyuz, uyumuyor muyuz? Kriter o. Kardeşim Fransız tipi ben laikliğe uymak zorunda değilim ki. Bir aynı zamanda milletin dini ihtiyaçlarını doyurmak da devletin görevidir. Ama din ve devlet işlerinin ayrı olması gerekiyor. Burada da esas olan milli irade, işte Cumhuriyet bu milli iradenin ilan tarihidir. Gene çok enteresan, Ahmet Bey çok güzel, hocamız çok güzel başladı konuşmasına. Eğer bir cumhuriyeti geçmişini anlatırsak bir anı, bir hatıra olarak kalır.
Ama yaşatmak,
Ama yaşatmak üzere gayret ortaya koyarsak milletin iradesi egemen olur, baki kalır.
evet.
İşte inşallah oturumumuzun ilerleyen saatlerinde veya dakikalarında Cumhuriyet iradesi ne kadar hakim, daha doğrusu millet iradesi ne kadar hakim, onları konuşacağız.
Göreceğiz. Göreceğiz çünkü sandık aslında milletin iradesi sandıktır ve o sandığa ne kadar riayet ediliyor onu konuşacağız, göreceğiz.
Evet. Evet.
Peki buyurun.
Handan Hanım, müsaade ederseniz bir şey daha eklemek istiyorum.
Buyurun lütfen.
Ahmet Hamdi Bey, meclisin açılması cumhuriyettir dedi.
Estağfurullah.
Çok doğru. Aslında Amasya Bildirgesi'nin birinci maddesi milletin kendi kaderini kendisinin eline alması konusu Cumhuriyete giden yoldur. Yani evet.
Kendi kaderini tayin etmesi değil mi?
Bir ikincisi de şu, yani Atatürk'ten önce ki 100 yılda yaşananlar olmasaydı Atatürk bile Cumhuriyeti kuramayabilirdi. Çünkü bu Cumhuriyet böyle tepeden inme falan bir şey değil. Bir altyapısı var. İşte Ankara mesela, Ankara Avrupa'ya tiftik ihraç ediyor. Zengin bir sınıfı var. Yani bir tabakalaşma var.
Ama şunun da altını çizelim. Bütün bu yüzyıllık birikime rağmen eğer Mustafa Kemal olmasaydı, eğer Kurtuluş Savaşı'nı kazanamamış olsaydı yine Cumhuriyet olmazdı. Yani bu ikisinin birbiriyle kucaklaştığı, hercümerç olduğu bir ikili yapıyı görmemiz lazım. Yani bir şeyin olması için, liderin bir şeyi değiştirebilmesi için olgunun ortaya çıkması lazım. Durumun, bağlamın ona uygun olması lazım. Bağlam buna uyguna yakındı. Mustafa Kemal bunu hızlandırdı. Yani liderin rolü burada hızlandırıcı bir etki olarak karşımıza çıkıyor.